Oh. Şu güzelliğe bak Seko. Bu ne lan?
Makine baba. Bununla sayıp bakalım kaç para çalmışım.
Güvenme. Söz konusu paraysa kimseye güvenmeyeceksin. Makine bile olsa güvenmeyeceksin.
Para sayma makinesi yanlış yapmaz Hamdi Baba. Herkes bununla sayıyor.
E diyelim ki yanlış yaptı. İnsan olsa ezersin. Makineye ne edeceksin?
O zaman ben makineyle sayayım. Sen de elle sayarak kontrol et Hamdi Baba.
<laughs> Aferin lan it. Sen paranın sesini seviyorsun. <laughs> Ben de dokunmayı seviyorum.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.